Şubat ayında sıcaklıkların yüksek derecede olduğu bir günlerde cemreler denilen birinci cemre havaya, ikinci cemre suya, üçüncü cemre toprağa düştü. Üçüncü cemrenin toprağa düşmesiyle havaların birden soğuyup kar yağışın başladığı bir gün. Sıcaklık derecesi düşmüştür ve kar yağışı da şu anda İhsangazi'de devam etmektedir. Mart ayı. Kazma kapıdan baktırır, kazma küreği yaktırır. Ne güzellikler doğanın harika yerleri. Şu anda doğa yürüyüşü yapıyoruz. İhsangazi'den çıktık. Doğanın güzelliklerini seyretmek, güzel kar yağışını bakmak için Mart demişler, kazma küreği yaktırır, güzelliklere baktırır diyelim. Sakla zamanı, gelir zamanı. Al kirazı yağmış 1 metre kar demiş.